Dünya sandığından çok daha garip bir yer. Bazı yerler var ki, gerçek olduğuna inanmak imkansız. İşte gördüğünde hayal ürünü sanacağın 7 inanılmaz yer. 1. Kapadokya, Türkiye. Balonlar gökyüzünde süzülürken, peri bacaları arasında zaman durur gibi. Kapadokya, yeryüzünde bir masal diyarı gibi. 2. Salar de Uyuni, Bolivya. Dünyanın en büyük tuz gölü. Yağmur sonrası yeryüzü, dev bir ayna gibi gökyüzünü yansıtır. Sonsuzluk hissi verir. 3. Antelope Kanyonu, ABD. Işık oyunlarıyla dolu dar kanyonlar, sanki başka bir gezegenden gelmiş gibi. Doğanın sanat eseridir. 4. Mount Roraima, Güney Amerika. Bulutların üzerinde duran bu masada, hem efsane hem doğa harikası. Bilim kurgu filmlerine ilham vermiştir. 5. Pamukkale, Türkiye. Beyaz traverten terasları ve doğal sıcak su havuzlarıyla Pamukkale, doğanın eşsiz mucizesi. 6. Lake Hillier, Avustralya. Pembe rengiyle ünlü göl, doğal bir sır. Göz kamaştırıcı pembe suları, bilim insanlarını hala şaşırtıyor. 7. Kuzey ışıkları, Aurora Borealis, kutup bölgeleri. Gökyüzünde dans eden renkli ışıklar, doğanın en büyüleyici gösterisi. Binlerce yıldır insanları büyülüyor.